Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Girelim. Dur, sesi açalım biraz. Sesi açalım. Okey. Ya kolay yapalım çünkü ben orada da yapıyorum. Pratik modda bile yapamadım. Şaka şaka. Pratik modda biraz yapabiliyorum ama hadi neyse. Oyuna geçelim. Birinci gün. Hadi bismillah. Bu ne lan? Uyanalım. Bir saat bekliyor muyuz uyanmak için? Heh. Kapıyı aç. Şuralarda bir şey olur fazla yok. Ben bazı yerleri araştıracağım. Bir şey yok. Bir şey yok. Hiçbir yerde bir şey yok. Oh geldi. Şu işimize yaramaz ben buradan. Kaçmayacağım yani, öyle kaçmayacağım. Biraz alta bakayım. Hiçbir şey yok ha. Oyundan çıkıp geri mi girsem diye düşünüyorum. Her yere baktım şimdi. Sıkıntılar gördüm. Okey.
I see you.
Anahtar alayım abi. Anahtar alıyorum. Şurada anahtarı aç. Seni yok. Ben böyle kaçacağım ya. Kaçıncı sorusu? Bir daha bir şey çıkarsa. Lan diyor. Bu ne lan? Buradan ateş ederiz.
Okey. Şurada ne var bak. Kapı kolu yok. Tamam, ben artık şeyden kaçacağım, tekneden. Bu ne işe yarıyor? İlk önce ona bakacağım. İnşallah şuna yaramıyordur. Okey, şuraya yap. Şurayı açtım. Elektrikleri kapamam gerek. Elektrik için her yere bakacağım şimdi. Şey, kanalizasyon. Heh, levye. Beni görünce levye ile bir şey arayın. Yok lan, ben oradan kaçmayacağım diyorum. Kaçıncı değişim. Sende de bir şey yok. Aa güzel. Şu. Ama bu silah şimdi. Okey, bu silah yeri. Okey, şöyle silahla vuralım. Okey, ben şu... Bu ne? Yok. Şimdi şunu direkt atıyorum şu. Şunu açayım. Şimdi de şey olacak. Okey, ben gidiyorum. Şu wrench mi onu da aç. Okey. Bir dakika. Okey, ben gördüm.
Okey. Ben de kurtuldum. Doğru değil mi? Hemen şuradan. Kurtulmanın şerefine bir latte içiyorum. Şaka şaka. Sen de açalım şöyle. Lan açıl. Açıl ha. Hemen. Kapı yerini açtık. Önümden birden çıkıyormuş. Granny gelesiye kadar her şeyi yaparım gibi görünüyor. Yok, tekneyle kaçmayacağım. Okey. Bir mermi. Bir. Okey. Seni de alalım. Ne yapsam şimdi? Öldürmeyeyim ya. Öldürürsem şimdi onlar da beni öldürecek. Biliyorum tabii ki de. Hemen kapat. Sana yemek vereyim. Amına koyayım yemek. Oğlum Allah Allah. Sen git bir. Sen git. Koca götlü. Koca. Amına koyayım. Seni şimdi bir öldüreceğim. Bunu sen istedin kardeş. Ben dedim ki öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. Ne kadar öldürmemeye çalışsam da öleceksin, üzgünüm. Ben mi istedim? Adama diyorum ki oğlum öldürtme kendini. Bir öldürürsem gidersin. Adam beni kafaya takmıyor. Bak şunun tipe bak. Böyle bir çocuk mu olur da? Bak kuş bile diyor. Ana bok yedik. Lan okey. Okey, seni de öldürdük. Aşağı inip bakayım. Lan videonun yarısını böldün. Lan git dur.
Okey, şuradan bir çekiç falan çıksa ya da döndürmeli bir şey çıksa okey. Aa, bu güzel. Bak şimdi elektrikler kesiliyor. Şimdi önüme Granny gelmesin yeter. Oh, tam da gidiyordum oğlum. Biraz daha kafamı gösterseydim ölüyordum. Granny'den kaçtık diyemeyiz ama kaçmadık da diyemeyiz. İki kişi arasında kaldım, dur. Okey. Bak şu oyun tam gidecek. Nereden kaçıyor? Plan okey. Tek padlock key geliyor. Padlock key de çok kolay olabilir. Bilmiyorum. Gelmeyecek lan. Biraz bekleyeyim. Alan. Bu ne? Lan. İndi. Eyvah. Ben biraz bekleyeyim. Çünkü buranın şu an bekleyeceğiz.
Do you want to play hide and seek?
Şey, kurtuldum.
Next. Kalıp duruyor. Okey. Son anda. Ama ekranım sürekli donup duruyor. Aha. Kuşlara. Hadi bakıyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidemiyorum. Nereye gideceğimi unuttum. Yok. Şöyle küçük küçük oynatsam. Oluyor, oluyor, oluyor. Güzel oluyor. Yok, böyle de olmaz. Ha, ben nerede oldum? Hatırladım lan, hatırladım. Şöyle hızlı gitmemiz lazım o yüzden. 2 saattir seni arıyorum vay. 2 saattir seni arıyorum. Bak bak. Ne yapıyorsun sen oraya? Çık kal. Çakal mısın? Reçkol müsün? Hadi patlak ki. Hadi patlak ki. Son bir patlak ki kalmış. Hadi. Hadi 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 yürü yürü. An telefon dondu. Hı, tamam. Seni hadi çıkardık. Sen kimsin sevdim.
Hadi hadi kaçıyorum. Kaçtım. Bitirdim arkadaşlar. Sizin sayenizde. Hadi bismillah. Biraz kolay oldu ha. Beni arıyorlar. Ben kaçtım gittim. The end bitti. Son mu bir şey diyor. Arkadaşlar çok sevindim. Çok teşekkürler. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.